Dostlar merhaba, hoş geldiniz. İyi günler diliyorum. Bildiğiniz üzere borsamızda hareketlilik devam ediyor. Kimi hisselerde mal dağıtım bölgesi var arkadaşlar. Kimi hisseler mal dağıtım bölgesini geçti çöküş döneminde. Kimilerinde tabii ki trendi devam ediyor arkadaşlar. Hani buna şu dönemde dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bazı hisselerde çok aşırı bir primlenme var ve mal dağıtım bölgesi var arkadaşlar. Hani bunlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bazı hisseler nasıl söyleyelim 1'e 10 gitti, 1'e 20 gitti. Bu hisselerde dostlar dikkatli olmak gerekiyor. Biz daha çok düzeltme bölgesini tamamlamış ve hareketini devam ettiren hisselerde bulunuyoruz arkadaşlar. Zaten yaklaşık 2 ay öncesinden beri bir portföyümüz vardı. Bu portföye devam ediyoruz arkadaşlar. Portföyümüzü zaten nereden maliyetlendiğimizi, nereden aldığımızı hepsini belirtmiştik arkadaşlar. Şimdi portföyümüzdeki hisselere bir bakalım, değerlendirmesini yapalım. Nedir, ne değildir bir analizini çıkartalım arkadaşlar. Kolayla başlayalım arkadaşlar. Kola'da bildiğiniz üzere buradaki %20'lik düşüşü fırsat bilip maliyetlenmiştik arkadaşlar. Bunu belirtmiştik. Buradaki %20'lik düşüş mal dağıtım bölgesi değil, bir düzeltme bölgesi olarak gördüğümüz için burada bir maliyetlenme durumu olmuştu. Tahta burada onayda dinleniyordu arkadaşlar. Fakat yeni rekor fiyatlar geldi. 190 liralar geldi arkadaşlar. Bu hisse yaklaşık olarak 137-140 civarından maliyetlendik diye hatırlıyorum arkadaşlar. Kola'da trendin tabii ki pozitif arkadaşlar ve güzel bir kazanç elde etmiş olduk Kola'da. Bantaş'a bakalım. Bantaş'ta dostlar maliyetler özellikle belirtiyorum arkadaşlar. Maliyetlendiğimiz yerleri özellikle belirteceğim. Çünkü videoyu yeni izleyen arkadaşlar oluyor ve buradan almanın bir riski var dostlar. Tabii ki bunu kabul etmek gerekir. Çünkü biz bayağı bir para kazandık yani. Bu liste ilk paylaştığımız noktalara göre bayağı bir para kazandırdı arkadaşlar. O yüzden ilk maliyetlendiğimiz yerleri söylemek durumundayım arkadaşlar. Şimdi Bantaş'ta dostlar burada bir formasyon var demiştik. Fincan Kulp Klasik ve buradaki onay bölgesinde maliyetlenmiştik. Onay bölgesinden itibaren hisse güzel bir rally yaptı. Geçen de zaten burada belirtmiştim. Burada bir flama vardı. Bu flama da kırıldı dostlar. Buradaki flamayı da adeta kırdı Bantaş. Şu anda trendinde bir sıkıntı gözükmüyor dostlar. Hareketlere devam ediyor Bantaş'ın. Bantaş'ı izlemedeyiz. Osman'ı buradaki çanak, şuradaki büyük çanak oluşmadan önce paylaşmıştık arkadaşlar. Ve burada bir çanak beklediğimizi belirtmiştik. Buradaki çanağı tamamlamıştık. Hissenin burada bir düzeltme bölgesi olduğunu, bir dinlenme bölgesi olduğunu belirtmiştik. Burada da bir gün önce tavan hareketi geldi arkadaşlar. %10'luk bir prim yaptı. Şimdi de güzel bir kazanç sunmuş bugün de dostlar. Yine yoluna devam ediyor arkadaşlar. Yani Osman'ı paylaştığımız yerler çok aşağılarda kaldı arkadaşlar. O yüzden Osman'da güzel bir kazanç elde ettik. Petun'da da zaten ilk belirttiğimiz yerler bayağı bir aşağıda buralarda kaldı dostlar.
Yaklaşık buralarda Petun'u paylaşmıştık. Şu an Petun'da kar alınması çok normal dostlar. Yani kar al pozisyonu yapılabilir. Diğer hisselere aktarım yapılabilir yani. O yüzden avantajlı bir konumda Petun. Safkar'ın dostlar şuralarda çok belirttik Safkar'ı. Burada bir çanak oluşumunu adeta gösterdik ve kaçlarda 9.40, 9.30, 9.50'lerde Safkar'ı çok dile getirdik. Burada adeta bize %179 yani %80'lik bir kazanç sundu Safkar. Çanak oluşumunu biz tamamladık arkadaşlar. Buradaki çanağın sağ tarafını adeta biz kazandık. Çanağın sağ tarafını cebe koyduk. Şu anda tabii ki artık burada isteyen kar al pozisyonu yapabilir. İsteyen de buradaki çanağın kırılımını takip edebilir dostlar. Hani şu anda trendinde bir bozulma gözükmüyor açıkçası. Buradaki çanak tamamlanmış oldu sadece. Borusan'a baktığımız zaman dostlar, Borusan şurada bilanço itibariyle basmışlardı Borusan'ı buraya. Ve buradan sonra da atağa geldi Borusan'ın. Güzel bir atak geldi. Rekor fiyatlar geldi. Borusan yola devam ediyor. Borusan zaten her yerden konuştuk arkadaşlar. Hani Borusan'ı artık her yerden konuştuk. Düzeltmeleri vardı. Ağır gidiyordu fakat artık hareketi hızlandı ve hisse ederine ulaştı dostlar. Alcar'da dostlar, Alcar'da buradaki yine şuralarda onay bölgesinde konuşmuştuk. Çanak tamamlandı. Çanak kırılımı da geldi. Hani hisse çanak kırılımı da yaptı. Yoluna devam ediyor. Trendinde bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Ama burada da güzel bir kazanç elde ettik. Gezza'yı çok konuştuk dostlar. Burada 30-24'lerde 23'lerde çok konuştuk. Şu an hala trendinde bir sıkıntı var mı? Trendinde bir sıkıntı gözükmüyor. Burada bir ara dinlenme bölgesi oluşturdu. Buradaki dinlenme bölgesinden sonra da zaten dostlar yoluna devam edecektir Gezza. Arena'ya baktığımız zaman dostlar, arenada tahtacının maliyetlendiği yerleri buralarda belirtmiştik ve tahtacının inatına burada maliyetlendiğimizi konuşmuştuk arkadaşlar. Daha sonrasında tahtacı burada sert bir şekilde çanağa doğru hareketini yaptı. Çanak oluşumu tamamlamak için bir hareket yaptı. Fakat bilançoda bir sıkıntı olduğundan dolayı dostlar, 3. çeyrek bilançonun istenilen seviyede gelmediği için burada iki kırmızı mum gelmişti. Fakat yine bence güzel ortalamada tutunmuştu. Yine de buradan tepkiler geldi arkadaşlar. Yani bu formasyonun bu şeklin burada kalacağını düşünmediğim için bu hisseyi vermemiştim dostlar. Zaten açık açık belirtmiştim bu hisseyi verme taraftarı değilim diye. Beklediğim tepki hareketleri geldi. Buradan sonra arenanın 18, 18.50, 18.70 neyse oradaki çanak oluşumu takip edilmeli arkadaşlar. Çanak oluşumundan sonra da çanağın kırılımı arena için takip edilmesi gereken bölgeler arkadaşlar. Arsan'da yine konuştuğumuz fiyatlar çok aşağılarda kaldı dostlar. Hani Arsan'da güzel bir rally yaptı. Bilançosu güzel gelmişti dostlar. Hep belirtmiştim. Bilançosunun ekmeğini Arsan'da güzel bir şekilde yedi dostlar.
GSD Denizciliğe baktığımız zaman dostlar, GSD Denizciliği buralarda bir paylaşım yapmıştık. Hissenin ucuz olduğunu, PD bölü DD'sinin 1'in altında olduğunu belirtmiştik arkadaşlar. O zaman PD bölü DD'si 1'in altındaydı. Sonra burada 5.15 lirada kırılım geldi. Daha sonra hareket hızlandı arkadaşlar. Yani sığ bir tahta, bilançosu güzel gelmişti dostlar. Onu da belirtmiştik. Şu anda trendinde bir bozulma yok arkadaşlar. Trendine devam ediyor. O yüzden GSD'de de zaten pozisyonlarımızı koruyoruz arkadaşlar. Yataş piyasa tarafından <laughs> adeta hani ağır tahta, gitmiyor tahta filan bir sürü laf söz yapılıyor Yataş hakkında. Fakat bence trendini yukarı doğru zorluyor arkadaşlar. Bazen %6'lık, %7'lik mumlar geliyor. Ertesi gün bir dinlenme geçiriyor. Hani hisse bir şekilde kendini yukarı atıyor arkadaşlar. Bu hissenin de paylaştığımız zamandan itibaren bence güzel bir kazanç sundu arkadaşlar. Ve yoluna şu anda devam ettiği gözüküyor dostlar. Bir sıkıntı gözükmüyor. Jans'ı hep paylaştık abi. Jans'ı 75-80 liralardan, 85'lerden, 90 liralardan çok konuştuk bu hisseyi. Buradaki çanak oluşumuna doğru yol aldığını filan belirttik. Tahtacı buradaki çanak oluşumunu çok hızlı kırdı arkadaşlar. Şu an hisse yine bir yere gitmiş mi? Bence şu an hisse yine fazla bir yere gitmemiş. Bu hissenin hedeflerinin daha üst seviyeler olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. O yüzden Jans'ta da dostlar tamamlanan bir çanak bölgesi var. 120'lerde tamamlanan bir çanak bölgesi var. Yani bu çanağın bir hedefi var dostlar. Şu anda trendinde bir bozulma görmüyorum tabii ki ama şunu belirtmek durumundayım. Jans'ı konuştuğumuz zaman fiyatlar daha aşağıdaydı dostlar. Bayağı bir alım imkanı sundu Jans için. Deva'ya bakalım arkadaşlar. Deva'da güzel bir düzeltme bölgesi olduğunu belirtmiştik. Buradaki çanak kırılımından önce dostlar bu hisseyi de yine şuralarda konuşmuştuk. Kırılım geldi. Kendi halinde sessiz sedasız yoluna devam ediyor dostlar. Hani takasını beğendiğim bir hisse, bilançosunu da beğendiğim bir hisse. Bence hala ederine gelmedi dostlar. Burada da karlı pozisyonlarımız devam ediyor. Çünkü paylaştığımız yerler çok aşağılarda kaldı arkadaşlar. Hisse düzeltme yaparak adeta bir şey gibi bu ya. Yataş gibi, yataş benzeri. Hani bazen sert mumlar geliyor, sonra düzeltmeye iniyor filan, ortalama iniyor ama trendini bozmuyor hisse. Güzel bir şekilde yoluna devam ediyor dostlar Deva'da. Goodi'de zaten abi söylenecek bir şey yok. Hani Goody konuştuğumuz yerler belli. Adeta yani çok tahtacı mükemmel götürüyor. Tahtacı burada çok güzel çalışıyor gerçekten. Ha, bilançosu mu mükemmel geldi bu hissenin? Çok mu harika bilanço geldi? Yok. Ama tahtacısı güzel çalışıyor. Yani Goody'nin tahtacısını gerçekten beğeniyorum. Helal olsun. Linke baktığımız zaman dostlar, linki paylaştığımız yerlerde adeta çok aşağılarda kaldı. Link de buradaki çanak oluşumunu tamamladı. Ve çanak kırılımı da geldi. Link de yoluna devam ediyor dostlar. Tabii ki çok sığ bir tahta. Hareketler çok sert geliyor. Gördüğünüz gibi yani çanağın sağ tarafını çok hızlı bir şekilde çizdi adamlar.
Yani görünen o ki yoluna devam ediyor dostlar. Tabii ki buradan maliyetlenilir mi? Yani konuştuğumuz yerler aşağıda kaldı dostlar. O yüzden link için de fazla söyleyecek bir şey yok artık. Kordsa listeye yeni alınan bir hisseydi sanırım dostlar. 2 hafta falan oldu herhalde. Kordsa'yı 64-65'lerden listeye eklemiştik diye hatırlıyorum. Kordsa'nın da dostlar yine burada bir düzeltme bölgesi olduğunu falan belirtmiştik. Bunlar üzerine durmuştuk. Hani yeni maliyetlenenler için güzel bir hisse olabileceğini, portföyü beğenmeyenler için alternatif bir hisse olabileceğini belirtmiştik. Kordsa da güzel bir kazanç sundu dostlar. Şu anda yani dediğimiz seviyeden alındığı zaman ben biraz eklemiştim. Biraz daha rahat ekran takip ediyoruz dostlar. Kâra geçtiğin zaman ekranı daha rahat takip ediyorsun. Olası düzeltme yaşanırsa ekranı çok daha rahat takip etme imkanı sunuyor sana dostlar. Kordsa'yı da beğeniyoruz. Garfa'yı abicim inatla söyledim. Hani Garfa hakkında çok inatla söyledim. Tabii ki ama şöyle bir durum var. Tahtacı burada sert hareketler çekiyor mu? Çekiyor. Burada tahtacı istese bunu peş peşe nasıl diyeyim? Eksi 10 çektirerek MA200'üne geri getirebilir. Mesela MA200'ü kaç bunun? 15.45. Tahtacı istesin bu hisseyi 5 gün taban yaptırır. İstesin 10 günde tavan götürür bu hisseyi dostlar. Tahtacı olaya tamamıyla hakim. Hani o yüzden biz ne dedik? Bu hisseyi ucuz bölgede, buralarda, MA200'e yakın bölgelerde girdiğimizi belirttik arkadaşlar. İşte 14'lerde, 15'lerde, 16'larda neyse. Şimdi hisse kaçlarda? Şimdi hisse 22.80'lerde. Bir yere gitti mi? Bence hiçbir yere gitmedi. Ama şunu unutmuyorum tabii ki. Tahtacı burada olaya hakim. Tahtacı bir şeylere bir gıcıklık kaparsa sıkıntı hareketler yapabilir mi yukarıdan maliyetlenenlere? Yapabilir dostlar. Ama bize güzel bir kazanç sundu mu? Çok güzel bir kazanç sundu ve bu hisseyi çok konuşan yok. Ama bir şekilde buradan da paramızı yiyoruz arkadaşlar. TGSAS'a baktığımız zaman TGSAS'ın burada ikinci defa onaya indiğini belirtmiştik arkadaşlar. Buradan beklediğimiz hareketler biraz gelmeye başladı açıkçası. 20, 20, 21'ler geldi herhalde sanırım. 20.68, 21'li fiyatlar geldi fakat bugün küçük bir düzeltme yenmiş ama velhasıl konuştuğumuz yerler aşağıda kaldı. TGSAS'ı da biraz daha rahat takip ediyoruz arkadaşlar. Hareketlilik başladığı gibi duruyor TGSAS'ta. TGSAS'ın da bilançodan ve sığlığından dolayı seviyoruz. Belirtmiştik ama tabii ki 150 milyonluk tahtaydı. Dikkat edilmesi gereken bir tahta olduğunu da her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Hedefte bugün tavana gitmiş. Hedefte de ne dedik? 3.55 çanak tamamlanma durumu var dedik dostlar. 3.55 çanağa doğru hedefte bir şekilde yol alıyor. Bir düzeltmeler yapıyor. 2.90'lara geldi, 3.10'lara geldi filan derken bugün tavan hareketi gelmiş.
Çanak hedefi burada 3.55 dostlar. Bu hisseyi de bir çanağı tamamlayalım diye çok konuştuk. Bakalım çanağa doğru hareketini devam ettiriyor. Listede aşağıda başka ne var? Froto. Dostlar, Froto'da bir hareket gözlemleniyor. Froto'yu da hani uzun süredir bekleyen bir hisse olarak görüyorum. Froto'ya da dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Froto'da da çünkü bir kırılım, bir hareket göze çarpıyor dostlar. Şimdi dostlar, genel bir analiz yaptık. Tabii ki şu var. Endeksimiz bayağı bir yol aldı mı? Endeksimiz bayağı bir yol aldı. Ufak çaplı düzeltmeler gelebilir mi? Gelebilir. Zaten geçen Sasa ve Hektaş'tan dolayı bir düzeltme yaşadık mı? Yaşadık. Gördünüz. Sasa ve Hektaş tabana yapıştı. Sonra diğer hisseler nasıl söyleyelim? Onların biraz ağzı gözü kaydı. Biraz yamuldu. Sonra tabii ki ne oldu? Piyasa yeniden ayarına oturdu. Bir sıkıntı yaşamadık. Sadece küçük düzeltmelerle atlattığımız bir durum var dostlar. Hani her zaman dediğim gibi bizi alakadar eden şey trendin negatife dönmesi arkadaşlar. Trend negatife döner mi? Olabilir dostlar. Hani biliyorsunuz ki bizim ülkemizde haber akışı hızlı olabiliyor arkadaşlar. Hani hiç beklemediğimiz bir haber akışı oluyor. Hiç beklemediğimiz bir durum oluyor ve negatife dönme gibi bir durum olabiliyor arkadaşlar. Bunu yaşadık. Bunları gördük. O yüzden hani yıkılmayacağız, ölmeyeceğiz gibi bir durum yok. Ama şu anda gördüğümüz ne? Şu an para kazanıyoruz abi. Hisselerimi bırakıyor muyum? Bırakmıyorum. Yani bu hisseleri paylaştığımız günden itibaren bu hisselerde pozisyon alan arkadaşlar bence güzel bir getiri elde etmiştir. Şahsen ben çok güzel getiriler elde ettim bu portföy sayesinde ve bu portföy devam ediyor mu? Bence bu portföy devam ediyor arkadaşlar. Ben para kazanıyorum şahsen. Tabii yeri geliyor bu hisseler arasında para aktarımı yapıyorum. Sadece yaptığım bunlar dostlar. Bir de yerimde oturuyorum. Kımıldamıyorum. Çok fazla oynarsanız maliyetleriniz yer değiştirir. Bu sizi sıkıntıya sokar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben bile bazen hani bu hatayı yapıyorum. Hani Jans örneğini vermiştim 2 hafta önce mi ne? Jans'ta çok aşağıda maliyetlerim vardı. İşte tahtacıya kızdım, Jans'ı sattım falan dedim. Sonra gittim Jans'ı yine yüksekten 100 lira seviyesinde almak zorunda kaldım. Tahtacıya kızdığım için. Hani ben de hata yaptım mesela. Ama şu var. Hisseye güveniyorsan, düzeltme bölgesine güveniyorsan, trendine güveniyorsan oynamayacaksın abi. Dağılımını yapacaksın, duracaksın. Ha, hissede sen %100, %200, hatta %300 kâra ulaştın mı o zaman malını yavaş yavaş çıkarsın. Oradan aldığın parayı da başka bir yere yapıştırırsın. Yani durum bundan ibaret dostlar. Velhasıl toparlayacak olursak uçana kaçana dikkat edin. 10 kat gitti, 20 kat gitti, şöyle hisse böyle hisse, bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ondan sonra bir taban silsilesi gelir. Bir tutulursun taban silsilesine, kendini kurtaramazsın dostlar. Hani bunlara dikkat edin. Dostlar, bilgilendirme amaçlı video çekiyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.